Ne? PlayStation ha ta yapmıştır onu.
Evet, merhaba, selamlar. Bu hafta sizlere PlayStation 5'in kutusunu açacağım. Gördüğünüz gibi bana gelmedi. Ben gittim kendim aldım.
Bana gelmedi diye bir cümle oluştu son bir haftadır. Bana gelmedi.
Zaten biliyorsunuz Sony PR'ı bu sene niyeyse sanki PlayStation 3 PR'ı gibi.
Ben ikili çok seviyorum bu arada.
Yani böyle adı sana duyulmamış yayınlara
Çok böyle net, sabit. Espri anlayışı da güzel aslında.
falan verdiler. Çoğu influencer'a sonra geldi anasını.
Aslında değil öyle yani.
Ben de bunu anlamadım. Yani bu cihazın çıkacağı tarih belli, şey belli. Ya işte bizim ülkemizde bu arada sadece Sony değil, her firmada böyle oldu. Yani PR'cının arkadaşıysan ya adamın videosu 500 izlenmiş, adama vermişler yani. Biz gittik kendi paramızla aldık.
Doğru.
Bir de düşün, teknoloji kanalıyız.
Helal lan.
Ulan hadi beni geçtim, Türkiye'nin en büyük teknoloji kanalı mesela Web Tekno var. O adamlar ona bile göndermemiş. Yani büyük ayıp yani. Evet, PR'ı başarısız olan ama kendisi
Durduk yere diss attık şu an abi. Valla benim bu konudaki derdim belli. Benim hiçbir derdim yok. Ben böyle bir talepte de bulunmadım. İstemedim de. Sadece iletişim kurdum. Hani bir sıkıntı mı var diye kurdum. PlayStation'un verin diye değil. Hani ne oldu dedim, bir kara liste, bir düşmanım falan mı var? Elraen'e yollamayın falan mı diyor. Bileyim gidip ona göre gidip döveceğim dedim yani. Parçalayacak, ağzına sıçacak. Şimdi onlarda bir influencer listesi var. Daha önceden çalışmış olan insanlarla şey yapıyorlar. Söyle adını. İletişimde. Ben PlayStation'da çalışmadığım için Sony ile. Tabii adamlar listesinde yokum. Ha tamam dedim, okey, kapattım.
başarılı bir cihaz olduğunu
Düşman yokmuş güya, bilmiyorum. Gerçi düşmanı ne amına koyayım. Bir influencer düşmanım olsa arayıp da herhalde o kadar da hain herif yoktur yani. Şuna yollamayın bu ara. Yollarsanız var ya hayatta küserim size falan yapan bir mal varsa onun ben ta amına koyayım hani varsa.
düşündüğüm PlayStation 5'i inceliyoruz.
Yıkık.
Allah'ım, kadraj çok küçük kaldı buna.
Çıkar aslanlar gibi verir parasını alırız. Bizim izleyicilerimiz var. Kaç kişi mesaj attı biliyor musunuz? Yurt dışında yaşayan bilmem ne abi getireyim mi Türkiye'ye, sınıra yakın <laughs> vereyim mi bilmem ne, neler neler.
Kablo girdi olmadı.
Girsin kablo ya. Tanıdık.
Bildiğimiz kablo diyorsun, yabancı değil.
Yok, takipçiler tanıdık. Hani şey yaparlar şimdi. Biraz kablo girecek. Ne? Anti belgesi.
Şimdi inceleme kısmına geçiyorum.
Misafir olarak
Şu anda. Darbeye dayanıklı yuvarlak güç.
Ana Abdü de var.
Gelmiyor.
Aa, ağzına sıçmışlardır.
hani bunu siyah geliyorum şu an.
<laughs> Ya dur dur bir dakika, burası güzel.
Şu an geri bunu tak.
Tanıyanlar bilir. Çok güvenli
Ulan yazık günah, kaç paralık şey ya. Bir de altına bunu hemen drama yapıyorlar. Onu kıraydın, kırsaydın bana verseydin. Bizim burada hayallerimiz var, sen orada zevkine parçalıyorsun. Hain adam, günah. Neler neler. Ulan adam içeriği bu ya. Adam veriyor parasını, kırıyor amına koyayım. Bundan daha taşaklı hareket var mı?
Evet. Hatta Show TV'de Delimine'nin belgeseli var.
önlemlerini alırım. Güvenlik geliyor.
<laughs> Türkiye'nin en güvenli YouTuber olarak falezlerde böyle takla attığı falan.
<laughs> YouTube kanalı diye.
<laughs> Gökdelenlerin tepesinden <laughs> tırmandığı.
Ben hazırım.
Tamam. Şimdi.
Hatta bir de ne vardı? Gözlüklerimiz var.
Ha bak mesela hadi buna güvenmediniz.
Hadi sıçradı diyelim.
Şimdi ne yapacaksınız?
Yemin ediyorum Amerikan filmi gibi oldu.
Bak, en sevdiğim şeyler bunlar biliyor musun? Bununla bir havalı pozlar atardım ki ama Allah'tan yüzümüzü çekmiyor.
Show TV gör, gör bunları amına koyayım. Nerede Show
Ya buna girdim 50 tane şey söylersiniz oğlum. Bu kadar hayat sıkıntılı yaşamayın ya. Ben size söylemiyorum ya genel olarak. İşte var öyle diyor adam, aklına ne geliyor? Ulan bunun parasıyla işte 5 aile doyurursun, bilmem ne yaparsın falan yani. Ya hayat bunları düşünmek için çok kısa abi ya. O kadar dert ediyorlar ki altta kavgalar, gürültüler. Ya bu adam bunu böyle yapıyor. Belki de arkadan bunu harcadığı kadar bir aileyi de besliyor yani. Hani kimse bilemez ki, bunu eleştirmek millete düşmemeli yani. Saçma geliyor bana.
TV?
Ya bu benim karınca çiftliğim videom gibi, anladın mı?
Ya gör bak çocuk nasıl güvenlik önlemi alıyor.
Şöyle göstereyim.
Show TV.
Güvenlik önlemlerimiz tam arkadaşlar.
Show TV. Buyurun.
Barıştık bu arada onlar.
Röportaj adam.
<laughs>
Barışmışlar.
<laughs> Onu da Show TV çalışanı zannederim aslında. Biliyor musun o hikayeyi?
Evet.
Bu adam zaten Show TV'nin çalışanı falan diyorlar adam. O zaman
Yani evet, bunu diyen adam da belki kim bilir nelere para harcadı. İşte dediğim gibi benim şu an içtiğim bugüne kadar sigara parasını hesaplasak.
hazır mıyız?
Ya da senin.
Ben onu kenara alayım. Sen benim bugün çırağın gibi kullan.
Okey o zaman.
Bana şunu yap bunu yap da ben yapayım abi.
Bakalım baltayla vurunca ne oluyor?
Besmeleyle parçala abi.
Aa!
Kırılmadı.
Bir dakika. Son gücünle vurmuş olmana rağmen tek bir çizgi oluştu sadece.
Evet, helal olsun. Balta
Hala çalışıyor mu acaba? Onu çok merak ediyorum şu an.
şu an geri bunu takmaya üşendim.
Evet.
<laughs> Yani şu an çekim için çok üşendim.
Siz hayallerinizde canlandırın arkadaşlar.
Evet, şu an PlayStation 5'i parçalıyoruz.
Yapma.
Param.
Ah!
Parçalanmıyor ya.
Daha güçlü vur.
Daha sert vurursan parçalanacak.
Bir dakika. Puh. Puh.
Ay!
Ay!
Şurasından saplayayım mı
Bunu ben bir koysam bunu var amına koyarım, içinden geçer.
acaba diyorum ya şöyle.
Bir dakika şöyle bir şey yapacağım.
O alanı dardır o. Şöyle vuruyor.
Yanlış yerden vuruyorsun ya.
Yanlış yerden vurmuyorum. Benim ha var ondan var bende.
Şöyle bir olay vardır bilir misin? <laughs>
Ah kalbim.
Şeyde vardı, sette vardı. İçinde bazı parçalar sallanıyor şu anda. Darbeye dayanıklı.
Bir şeyler döküldü.
Evet, bir şeyler bir kalp kırıldı içinde, bir bu şey oldu.
Hadi sapla sapla artık.
Hadi artık ya.
Son gücünle geçir.
Kameraya vuracağım diye aklım çıktı. Abi.
Sağlam kasa ha. Bu arada o kameraya gelirse için yanar ha.
Saplasana, bıçak saplasana direkt.
Olmuyor. Bir dakika. Şöyle şunu tutalım şuradan.
Tutalım.
Yandan. Ha, ya yandan tut, hafiften çekme onu.
Bak bu ne gibi biliyor musun? Kurbanda böyle kaburgayı ayırırsın ya. <laughs> Onun gibi aça aça git abi.
Aynen, aynen öyle.
Parmağına
Aç aç.
Arkaya vur.
dikkat et ama.
Baltanın arkası.
Yok, hiç sıkıntı yok.
Heh.
Tamam, vur arkaya baltanı şimdi.
Aha.
Ha. Heh.
Kapağını çıkardık.
Kapağını çıkardık.
Kapağı şöyle göstereyim.
Burada fanımız var. Bu fan bayağı güçlü. Ve çift fanı var bu arada. Bu kapak da çıkıyor mu acaba?
Çekeyim mi bunu? Ben tutayım sen çek abi. Aha.
Çıktı. O da çıktı.
Bunlar zaten çıkartılıp takılabilen bir şeymiş galiba.
Aynen. Evet, büyük ihtimalle zaten bunun siyahları falan çok satacak abi. Ben mesela beyazına karşıyım PlayStation'ın, bilmiyorum da. Siyahı çok daha iyi gibi geliyor. Hatta şöyle siyahını yapalım. Evet, şu an bu haldeyiz. O zaman konuma veriyorum şeyi.
Mikrofonu mu?
Sahneyi, mikrofonu, neyi? İşte al hadi bakalım giriş.
Ben ilk bıçakla girmek istiyorum.
Yalnız bıçakta bir handikap var biliyorsun değil mi? Çok saplarsan hani böyle acemi bıçakçı gibi elini kesersin.
Seker.
Aman diyeyim, dikkat et.
Yok yok dikkat ederim ya ekstra.
Biliyorum kanalında bir sürü kesme videosu falan var. Görüyoruz, izliyoruz da yani.
Bir takım kesmeler.
Evet. <laughs> Kral TV'de.
<laughs> Giriyorum abi.
Yorumlara bakacağım şimdi.
3, 2, 1.
Dikkatli ol. Ananı avradını girdi herif hakikaten.
Abi inanılmaz sağlam yapmışlar. Şöyle deşeledim ufaktan.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani şunun 500 dolar olup da bizim ülkemizde <laughs> 8300 TL olmasa kadar kötü koyan bir şey yok ya. Adamın 500 lirası ya.
Bu arada araya bir şey girmek istiyorum. Şu kapaklar değişir, siyahları çıkar diyordun ya. Bu kapakları direkt sadece kapak olarak da satabilirler.
Evet.
Baksana şöyle dişli bir şey.
Evet.
Hani bunun siyahını satsalar tık tık kapaklarını değiştirebilirsin.
Evet, satılır o.
Bence zaten patır patır satılacak ya da en kötü alırsın bunu gider kaplatırsın abi.
Telefon kabı gibi. Buraya da şöyle bir detay eklemişler.
Sana aynen. Bu tamamen şeyle alakalı ya. O
Bunu GMG'ye götürür kaplatırsın.
kaplatırsın bu arada tertemiz. Logonu yaparsın, fotoğrafını yaparsın.
<laughs> Demiş.
Şey düğün fotoğrafı değil mi? Gelin damat.
Gir abi. Kameraya dikkat et yukarıdakine.
Vallahi benim hoşuma gidiyor. Herkesin böyle çılgınlar gibi böyle kafayı yedi ya millet 2 haftadır PlayStation 5, PlayStation 5 falan. Anamına kodum diye. Benim daha hoşuma gidiyor. Kırın lan. Vur.
Fazladan parça koymuşlar oraya.
Evet bu ekstra, bu da çıkabiliyormuş. Bunu da öğrendim.
Gereksiz bir plastik mi?
Ya millet götüne sürmez yurt dışında ya. Yani markayı kötü dediğim için söylemiyorum. 500 dolarlık ürün diyor işte. Anladın mı? Bizde böyle namus meselesi oldu. Ha ha PlayStation falan. Ne oluyor ya?
Yok çıkabiliyormuş bu da.
Abi hiçbir şey yok yani.
Bu arada videolardaki detayları gösterelim ya, baksana.
Vidalarda da mı var o detay?
Abi netlik yapabiliyor musun? Ya şunu telefona çekmem lazım. Bir dakika baksana. Bir de videoya bak. Bak şu videoyu gösteriyorum bir dakika. Şunu bir çıkartabilsek.
Hemen çıkartayım abi sana. Yardımcı olayım.
İçini merak ettim o.
Heh, o videoyu bir çıkartır mısın? Gel şey yapalım.
Abi burayı...
Şuraları geçiyorum.
Diye bir şeye katılıyor. Bütün oyunlar.
Oo, Dremel çıktı.
Printer'sa işte oyunda bunun kartuşu.
Çift bıçak.
Normalde nasıl printerler ucuz olurdu eskiden, kartuşlar pahalı olurdu. O mantık doğru bir mantık bu arada. Hani hakikaten evet Xbox daha ucuza erişebiliyorsun oyunlara ama mesela şu DualSense mesela yok anasını satayım Xbox'ta da. Ya da mesela bunun Plus'ta mesela yılda 12-13 tane oyun alıyorsun. Hadi bunların ikisi üçü iyi dert eden iyi oyunlar olsun. Yine aynı kafaya çıkabiliyor.
Genelde platform oyunları oluyor ama ya.
Yani işte. Bilmiyorum aslında orada tamamen tüketici yani. Bu yok.
Of of. Şurada bir...
Gelmiyor.
Heyecan. Tamam.
Ne yaptın ama? Çıra mı kesiyorsun? Ne yaptın? <laughs> Güzel kesti ha. Baksana.
Sen de şuradan açtın ya, tam oradan kestim.
Aynen.
Bakıp oradan tak diye kapağı çıkartacağız.
Sen bak.
Ha, çalışır çalışır.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel kestin ha. Şuradan da bir tane vurursak.
Harbi ama bir takasım geldi ha.
Dremel düştü.
Gireyim mi? Kaldık ya.
Kabloyu sökelim.
Tamam ondan sonra.
Sök. Bir şey söyleyeyim mi? Müthiş yardımcı yalnız. Ben ilk defa böyle birisi <laughs> sen seni aldım. Ne para hurda bir alır.
Yine git.
Parçalanmıyor deyince böyle torbacı zannetmesinler.
Parçalanmıyordu ha.
Yok yani alırız bu arada çok ciddi. Oo. Şurada.
Aman. Anakart göründü de.
Ana kara göründü.
Hah.
Espri yapayım dedim de küçük bir.
Küçük bir Tease of Sea neydi? Sea of Thieves.
<laughs> Tears of Sea.
Ben de parçalar.
Abi şimdi. Farkındaysan mücadele ediyoruz.
Hiç.
Haydi ben vurayım ya.
Şerefsiz köpek! Bir tane de ben vurayım ya.
Piç.
Bir çevirsene, dönüyor mu?
Dönüyor.
<laughs> Arkadan da biri geldi yumruk attı ya. Hala vuruyorlar.
Bak bak bak. Sese bak sese.
Belediyenin yaptığı oyun parklarındaki dönen şey gibi.
<laughs> Aynen.
Daha çok neye benzetiyorum biliyor musun?
Şu aslında şimdi çalışıyor.
Böyle hani vitrinde PlayStation ızgarası. Niye?
Kullanım şöyle
Gereksinim
Isınıyor mu?
yanar amına koyayım makine.
Su soğutmalı yapsalardı keşke.
Bundan mesela geri geliyor.
<laughs> Parçasını alıp
Bu ara formu gel gel gelir. Bir şey söyleyeyim mi? Niye gelmedin? Tam ortasında eşek kadar bir de var onun. Altında kes.
gelmiyor. Direkt göster.
İşlemci de şurada bir yerde.
Arabanın neyi oluyordu?
Hiç anlamam arabanın önündekini. Radyatör mü?
Gelmiyor.
O var ya o kadar videoyu çıkaramadık ya.
Adamlar 1000 kalori harcadı ha.
Şuradan fena.
mühendis
Orada bir vida daha tutuyormuş. Gördüm abi onu. Bak şurası.
Çaktım.
Bunu çıkardık. Evet abi. Al abi, açabilirsin şu anda.
Aha. Hah, müthiş.
Çek.
Gel amına. Ya şu vida bozuyor işte şu.
iyice ayıp olmadı mı biraz?
<laughs> Premiere bak.
Next and next star.
Aynen.
Şöyle bir şey.
Elimizde çok güzel Blu-ray okuyucu var. İsteyen olursa bunu uygun fiyata Instagram'dan bedava veririz.
Karşı PlayStation yedek parçası bulunur.
Aynen. Letgo'ya koyacağım şimdi. Bu arada şöyle anında mesela dün çıktı bu 18'inde. Bugün 19'una çekiyoruz biz bunu.
Oy anasını satayım ya.
Dün bütün stokları bitti. Büyük ihtimal çok az geldi Türkiye'ye. 200 tane belki 500 tane belki 1000 tane gelmiştir maksimum. Hatta baktık evet onlardan bir tanesi Can abiden almıştı Overgame'den, Kanyon'dan.
Onlardan bir tanesi bu. Aha.
Doktordan temiz
15 bin liraya yapmışlar anında.
Evet.
Adamlar.
PlayStation.
Evet ben de ilk defa parçalanmasına şahit olacağım.
Aa bunu da parçalayacaklar.
Şöyle buyur abi ellerinden öper. Yalnız şöyle yavaş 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 kese kese döne döne tam böyle ortadan tık diye.
Ver.
Bir yandan da içim acıyor ha.
Şöyle hemen koyma. Sıcak şu an.
Kestim kestim, o pıs pıs diye bir şey dedi. Duydum onu. Bir şeyler lazım.
Harbi bak. Dur dur.
Abi onu tam ikiye ayırayım mı? Müsaade edersen.
Dur bataryayı buldum abi.
Hiç kırma kırma. Kırma kırma kırma.
Dur.
Hala ışık yanıyor içinde. İnanılmaz ya.
Bataryayı çıkartacağız.
Şu mu bataryası?
Bataryası bu abi. Bu mu?
<laughs> 1000 TL kol.
Evet abi.
Arkadaşlar sağlığımız için bataryayı söküyoruz.
<laughs> Bataryayı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bataryayı öyle bir güzel kesmişsin ki bak.
Var ya bataryayı alıyorlarmış ha.
Biraz daha içine girsen ebemizi sikiyor. Bu ne bu?
Abi gramdan
Patlar.
Gözlük. Baltayla mı?
kullanırsınız. Vuruyorum.
Yapıştır abi.
Oğlum dikkat edin lan.
Giriyorum.
Yapıştır.
Yok mu seninle beraber?
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu tahmin eden telefoncu Nobel ödülü falan alır. Haydi şey yapar.
Si.
<laughs> Üstün zekalı konuğumuz.
Ne dedi o?
Epoksi.
Ben hemen hatırladım.
Epoksiye sok. <laughs>
<laughs>
Üstün zekalı konuğumuz. Mehpada bile yapar.
Evet.
Ben gireyim diyorum işlemciye. Ufak ufak.
İşlemciyi arıyorlar, işlemciyi.
Kolay hasar.
Nasıl çıkartacağız bize?
Şuna bassana. Açıyoruz, tut abi.
Hadi bakalım hayırlı olsun.
Tuttum şöyle.
Basıyorum.
Bas.
Bayağı da sağlam yapmışlar ha.
Açtı, tamam.
Şöyle şöyle aç. Biliyor musun? O ne lan? Hiç bağlı olmayan bir parça çıktı.
Abi işlemci nerede?
Şöyle bir şey çıktı abi. Hiçbir işe yaramayan bir şey çıktı.
İşlemci altından kayıp gitti mi lan? İşlemci, ana işlemci burası.
İçinden bumerang çıktı.
Ana şey, çekirdek. Aynen.
<laughs> Bumerang çıktı içinden.
2, 3, 4. Oğlum sen ne diyorsun ya?
Burada ama artık onlar da kapanıyor yarın, değil mi?
Aç kaldım.
Aynen doğru. Ya ana olarak açıklama kısmında. Bunu nereden buldun evi oradan ortasına koydun diyeceğim.
Anakarta sabit miymiş ben anlamadım. Vallahi ellerine sağlık. Nokia 3310. Yorumlar bakalım. Telefon kır, çakma ürün al ama bu son yaptığın. Kameraya vuracağım diye aklı çıktığını söylerken PlayStation 5'e balta ile vurması. 3K dislike. Sony TR çalışanları ve PS5 distribütörleri. Geçmiş olsun satıldın. Neden üzgünsün? Seni TA'ya sattık. Allah belanızı versin. Düşünsene. PlayStation 5'in var. Odandasın. Arkadaşlarınla oyun oynuyorsun. Ne güzel olurdu keşke. Videoyu izleyebilen bordo bereliler kolay gelsin. <laughs> Biz oluyoruz onlar. Evet arkadaşlar, bugün Taha'nın çöplüğünü karıştırıyoruz. Oha lan, PlayStation 5 DualSense. <laughs> Çok iyi lan. Namussuz, kıracağını biliyor adamlar, ondan göndermiyor. <laughs> En güzel yorum bu lan. Ya bilmiyorum oğlum, bence birileri övüp birileri kullanırken bir şeylerin birileri tarafından kırılması ve parçalanması çok hoşuma gidiyor benim ya. Bak şeyi biliyor musunuz? Bunu izlediniz mi? Kenevirden üretilen ayakkabı.
Evet, merhaba
Tamamen Türk yapımı.
selamlar. Bu hafta sizlerle birlikte bir ayakkabı inceleyeceğiz. Ama bu ayakkabının şöyle bir özelliği var. Bu ayakkabı tamamen kenevirden yapılma
Her yeri. Tamamen her yeri diye biliyorum.
ve tamamen yerli üretim kenevirden yapılma bir ayakkabı. Aklınıza gelen bütün geyikleri saklayın. O geyiklerin hepsini yapacağız zaten videonun içinde. Hem ki markası yerli üretim. Bak göstereyim. Kutusuna bakalım şurada. Ha, burada yazıyor yerli üretim. İşte Türkiye diyor. Instagram'ları var. QR kodları var. Şunu da söyleyeyim. Hiçbir şekilde reklam değil. Hatta garip bir hikayesi var. Şimdi markanın sahibinin kardeşi bana yazdı. Abi dedi bak bizim abim dedi böyle böyle ayakkabı üretiyor.
<laughs> Komutanım bunlar bizim ne?
Dedi
Bir dakika. O yorum, o videoyu hatırladım.
Komutanım bunları bize mi ayırıyorum demişti, neyse.
Full kenevirden. Dedim nasıl kenevirden? Dedi bayağı kenevir işte dedi. Hani şundan. Dedim Allah Allah dedim, böyle yakınca dedim kokusu geliyor mu ayakkabının falan yaptım böyle. Yok abi alakası yok, öyle şey mi olur dedi. Merak ettik. Sağ olsun gönderdi. Ben de inceliyorum. Ben baştan söyleyeyim. Evet, ayakkabımızın bir sürü modeli var bu arada renk olarak.
Bunlar bizim komutanım.
Ben şu yeşiline bakacağım.
Ayakkabı çok şık bu arada.
Kutusu böyle geliyor. Şöyle ayakkabımız bu. İçi çok güzel kokuyor şu an. Bak.
Oo sabun, kenevir sabunu.
O ne güzel kokuyormuş. Şey sabunu bu. Kenevir sabunu. Bundan da koymuş. Sağlığınızı önemsiyoruz. Hediyesidir satılmaz demiş. Bu sabun ha tabii buna bağlıymış tabii, dağılmış. Şöyle. Teşekkür ettik.
Kaç paraymış?
Kenevir yağlı
Kaç paraymış ayakkabı?
sabun. Alkol paraben içermez. Bu arada hepsi Türk yani. Helal olsun ya. Ne güzel. Şeyi sordum ben. Dedim ki bunlar nasıl üretiliyor şimdi hani.
550 TL civarı.
Şimdi tarlan var senin, izin alıyorsun. Tabii belli başlı bölgelere izin veriliyormuş.
400, 410, 400, 500.
Ektim ben diyelim. Erkan geldi. Ya dedi senin tarlada dedi 3-5 bir şey toplanacak mı? Amele lazım mı? Yardım edeyim. Öyle bir şey yokmuş. Kontrollü toplanıyormuş.
Ayakkabı çok sağlam. Arkadaşlar, yerli malı 300-400 TL bir ayakkabı var. Kenevirden yapılmış. Tamamen organik. Doğaya hiçbir zararı yok. Sağlamlığı mükemmel ki kenevir zaten işlendiği zaman çok sağlam oluyor. Ama size bir tane yabancı marka yok bilmem nesinin üzerinde adı imzası var diye 4000 lira ayakkabı alınınca hiç koymuyor. Ne var oğlum? Gayet de şık ayakkabı yani. Verilir buna param varsa, niye vermeyiz?
Atıyorum şimdi. Sonuçta bu yani uyuşturucu madde sınıfına da giriyor. Bu arada kenevir çok yararlı bir şey. Onu da söyleyelim. Mesela bir dönüm kenevir 25 dönümlük ormanla aynı oksijeni üretebiliyormuş.
Evet, çok oksijen üreten bir şey, bitki.
Yani bayağı taklı yani kenevir. Neyse bunlar şimdi topluyor ya, hasat alıyor. Bitkiler çıktı. Şimdi tohumları almaları serbestmiş. Hani tohumla çünkü yeni kenevir bitkisi üretecek. Çünkü kenevir bitkisinin komple sökmeleri lazım kökünden ki basıp ondan lif, kumaş, ip elde edebilsinler. O çiçeklerini imha ediyorlarmış artık. Jandarmayla mı imha ediliyor bilmiyorum. Öyle bir şey. Şimdi peki kenevirden yapılmasının ne özelliği var ayakkabıların, onu anlatacağım ben size. Şöyle söyleyeyim. Plastiği çok kaliteli abi ayakkabının. Yani böyle dandik bir kere yumuşak plastik değil. Bu bir. İkincisi kumaşı çok garip. Çuval gibi ama yumuşacık. Yani nasıl anlatayım ki a**ına?
Ya sert böyle şey değil, basit değil ama gayet de böyle dokunuşu çok yumuşak bir etki veriyor.
Sert. Tabana bak. Tabanın burası kenevir ama taban ortopedik taban. Çok iyi ya. Ben başarılı buldum. Yani ayakkabı bir kere şunu söyleyeyim. Böyle elinize alınca diyorsun ki ha kaliteliymiş ayakkabı. Kumaşı biraz böyle alışkanlık dışı.
Belli kaliteli oldu ama.
Her şeyi koklayasın.
<laughs> Kokluyor.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Burnum koku almaya başladı. 2 sene sonra her şeyi böyle köpek gibi kokluyorum. Şu tabanı yerleştirelim de dur. Ayakkabımızı daha deneyeceğiz. Taban ipleri falan da şey kenevirden belli yani böyle. Mesela yedek bağcık çıkmadı. Ama büyük ihtimalle bunun kenevir olduğu için bayağı sağlamdır. Hani şurası açılırsa falan diye söyleyeyim. Bir tane yedek bağcık ben olsam atardım içine. Buradan da yetkililere sesleniyorum. Yerli markayı destekleyeyim. Hoşuma gitti çünkü. Ben bilmiyordum mesela Türkiye'de böyle kenevir ekildiğini, toplandığını falan filan. Tabanı da bir oturtamadım ki. Yok. Tamam oturttum. Cillop gibi oturttum hem de. Nasıl kokuyor bu?
<clears throat> Ya böyle gerçi sabunun da
Arkadaşlar birazdan <laughs> videoyu sonlandıracağım.
kokusu sinmiş biraz da. Şunu koklayayım. Heh, bu daha böyle bir keskin kokuyor. Şimdi kenevirin en belirgin özelliği şuymuş. Hafiften böyle bazen parlar diyor. Yazmış kağıda. Hani mesela jiletle burayı kesersen diyor ayıramazsın diyor kolay kolay. Kenevir sağlam bir şeymiş. Şimdi genel olarak kenevirden yapılan kumaşın özelliği bir kere alerjik değil. Deri cilt hastalığınız falan varsa hiçbir şekilde alerjisi yok. Zaten yani insanın en büyük dostuymuş anasını satayım bitki olarak. O kafalara girmeyin. Daha dur o esprileri yapacağız. Önce ürünü anlatayım da coşarız sonra.
<laughs>
Anti alerjik, antibakteriyel, işte nemi emiyor, terlemeyi engelliyor. Dayanıklı, normal bir
Bu arada ayakkabı çok kaliteli. Bak arkadaki işlemelerine falan baksanıza.
lifli şeyden daha dayanıklı, en dayanıklısı hatta kenevir sanırım. İşte astım olan kişiler için bile uygunmuş. Onu anlamadım nasıl oluyor. Ayakkabıyı mı kokluyor? Çevre dostu işte nano su itici. Kendinden hani suyu absorbe etmiyor bile yani doğal bir şekilde. Ayrıca de tabanda ortopedik bir tabanmış.
Ya bu adamı seviyorum ya.
Valla bu arada kenevir lifi şurada bir konum var. 41 derece 05 falan filan.
O da tarlanın konumu kardeşim o.
Konum üşenmeyip internete girsek mi acaba Erkan?
Ben şu an çok merak ettim ya.
Şunun fotoğrafını çek de sen bir gir bakalım neymiş.
Oraya gidince ters kelepçe <laughs> vuruyorlar amına koyayım.
Şey çıkmıyor, bir çıkıyorsun Amsterdam çıkıyor, göt oluyorsun. Peki kenevir lifi neymiş? Tüm doğal tekstil lifleri en güçlüsü ve en dayanıklarından birisiymiş kenevir lifi. Yok ya ben ayakkabıyı ya başta şöyle söyleyeyim. Hani dedim ki böyle tırt tipi falan plastiği falan dandik yani yerli üretim falan böyle konduramadım. Kaliteli geldi. Güzel. Buraları da falan böyle paslanmaz pirinçten yapılmış. Ömür boyu paslanmama garantisi falan vermişler. Hoş. Destekliyorum böyle şeyleri. Zırnık da para almadım. Yani size kendimi inandıracak halim yok tabii de. Vallahi hoşuma gitti. Bu arada şey hoşuma gitti benim aslında. Onu da söyleyeyim. Markanın sahibi değil de kardeşi ulaştı bana. Sırf çocuk ulaştı diye kabul ettim. Yani düşün şimdi diyor ki bak abi ben konuştum ve işte senin diyor ayakkabıyı tanıtacak diyor. Yani sırf abisi çocukla gurur duysun bile diye kabul ettim.
İpi dandik durmuyor lan, gayet güzel duruyor bence.
Ayakkabıyı ben beğendim. Şimdi üzerimize giyer deneriz. Ondan sonra parçalama kısmında bu bütün geyikleri yaparız. Ama ayakkabıyı kendiniz gördünüz. Oldukça da kaliteli bence. Şurası şey ince ama şöyle özellikleri varmış bu arada.
Ay.
Hani ben dedim ki ince bu. Kışın yani soğuk geçirmiyor, yazın sıcak geçirmiyor. Çok garip bir kumaş dediler.
Allah Allah, ne özellik var ya.
Ama alt tabanı falan oldukça kaliteli. Ben beğendim oldukça yani. Şey sıkıntı değil.
Birkaç şehirde üretilmeye başla. Oğlum zaten bunu çok iyi kontrol altına alıp, ki bizim coğrafyamız çok uygun buna. Dünyayı üretebiliyorsun bu bitkiden. Yani herkesin kafasında tek bir şey var. Abi çok bereketli bir bitki bu. Yani bunu bir kontrol altına alıp üretimine geçsek kalkınırız amına koyayım.
Bulabildin mi Erkan?
Ama güvenemiyorum. <laughs> Yani o kontrol mekanizması sapıtacak bir noktadan sonra.
Abi buldum galiba.
Neresi?
Başakşehir'de bir yeri gösteriyor.
Koordinatta Başakşehir mi yazıyor?
Hı hı.
Başakşehir neresi oğlum?
Direkt o koordinatı girdim şu an. Şurayı gösteriyor.
Allah Allah.
Aynen Başakşehir Sular Vadisi'nin orada bir yer.
Evet, bir sürü kenevir tipi var bu arada, doğru söylüyorsun.
Galiba dükkanlarının konumu.
Yani inşallah dükkandır. Başakşehir'de öyle.
Yani bilmiyorum da.
Konu kenevir olunca biz çok aklımıza şey geliyor da burada hani göt altına gitmeyelim diye ben sabahtan beri susuyorum. Yoksa hani s**ler bizi burada yani.
Torbacı. Torbacı konumu.
<laughs> Şu an kendimi sabahtan beri çok tutuyorum. Yoksa hani mesela şu sabunun bile şu an içine bakıyorduk şu an oyup oyup hani acaba sabunun içinde bir şey mi var diye öyle. Hani bilenler yok şimdi öyle değil. Sen biliyor musun sabunları oyarlardı eskiden Erkan? Biliyor musun Elliyorsun mesela yağlı, elini atıyorsun.
Teoriler
Bu arada kumaşının sağlamlığına bak.
Toplamış. Niye bence?
Bak şimdi ileri sarıyorum.
Bir kere tabanı çok rahat, onu söyleyeyim de.
Vallahi şık duruyor ayakkabı ya.
Bu arada ben bunu kendim...
suyunu falan
Ben bunu bir... Abi. Yok 44 tamam.
Çok güzel duruyor oğlum ayakkabı.
Bu arada ben bunu kendime aldım. Bunu da gösteririm birazdan. Bunu giyerim çünkü ben o rengi seviyorum.
Oy renklere bak, pastel tonları, haki.
Bak sanki hiçbir şey basmıyormuşum gibi geliyor altı. Ya bir kere tabanı çok rahat, onu söyleyeyim de. Yanlarında hiçbir şey yokmuş gibi geliyor. Ya şu an terlik giyiyor gibiyim. Çok garip yani.
Vay be.
Hava alıyor derken bu kadar enteresan. Kötü durdu mu?
Asla kötü durmadı.
Vallahi.
Ben diğerini merak ediyorum. Şu sarısını bir denesene bence ya.
Ha tabanda yazıyormuş lan 44 diye. Büyük geldi ayağım ama.
Bence canavar bence. Görsel olarak çok iyi.
Görsel olarak iyi mi?
Aşırı iyi.
Ben bunu 43'ünü isteyeyim.
Büyük o belli.
Bir kalıp büyük abi ayaklarınıza. Aklınızda olsun. Hani almak isteyen varsa. Bak mesela bu 44 bana tam oluyor. Bu 44 numara büyük geldi. Yani şu hakikaten çok rahat şu an. Bak sen giy bir.
Bak yine Converse'le yakalandım. <laughs> 3 tam oldu ve bence şu an var ya aşırı iyi. Gerçekten çok iyi ve çok rahat.
Alırsın. Ayakkabı hiç etkisi olmazmış yani. Hani Camel dedikleri. Bu arada modelin adı da Jack Herer'mış. Burada arkasına yazıyor. Onu da fark etmemişim. Şimdi gördüm. Bence ayakkabı güzel. Yani dediğim gibi internetten alışveriş. Bunu da her videoda söylüyorum. Alın deneyin. Beğenmezseniz zaten iade edersiniz. Ayakkabı yiyecek haliniz yok ya. Şimdi Erkan.
Efendim abi.
Çakmak var mı? Şu meşhur testi yapalım.
Çakmağımız var.
Bakalım yanınca. Hadi bakalım yakalım. Bu arada hiç etkisi olmazmış yani. Hani biz bunu sorduk daha önce. Hani böyle bunu yakarsak, dumanını çekersek bir şey olur mu? Kenevirin sapından mı falan. Ne anlatıyordum lan ben unuttum. Telefon çaldı. Bütün şeyim gitti.
Daha önce konuştuk bunu yakarsak hani kokusundan şey olur.
Ha. Şimdi şöyle biz bu ayakkabı dedik ki kenevirden yapılma ayakkabı inceleme. Herkes dedi ki yakalım abi, koklayalım abi bilmem ne.
<laughs> Türk haklı.
Sordum ben de dedim öyle bir şey var mı? Abi herkesin aklına bu geliyor ama <laughs> yok öyle bir şey dediler ya.
Gökhan'cığım hoş geldin.
Hatta onun şeyi vardı, çocuk yazmıştı bilimsel şeyini. Dur. Bilimsel konuşalım bari a**ayım. Yani endüstriyel yani iplik yapımında kullanılan kenevir yapraklarında ise 0,0.3 civarında etken bulunuyor. En çok sorulan sorunun cevabı ise kurutulduğunda ve içildiğinde etki etmesi imkansız diyor. Yani aynı şekilde ayakkabının yakılıp dumanı çekildiğinde kafa yapması mümkün değildir <laughs> diye bir şey yazmış. Sağ olsun. Bu arada bu hakikaten Anıl ısrar etti diye yani sırf şey olsun diye markayı tanıtıyorum. 10 yaşındaki çocuğun videolarını görün. Artık 13 yaşında mı? Yaşını bilmiyorum tabii de küçük yani. Sağ olsun her şeyde de ilgilendi. Bir de bey diye konuşması ne güzel olacak.
Abi o kurumsal dil ya.
Ya abi de geç yani. Ben sevmiyorum. Erkan koklayacağım Erkan.
Olur mu?
Erkan.
Dönelim ya.
İstasyon oldu ama <laughs> ver ayakkabı.
<laughs> Ya esprilere bak ya.
Hiç olmuyor bu arada yani.
Bitki.
Kuru çay gibi.
<laughs>
Hı.
Bak bak darbeye bak.
Bismillah. Hı.
Ay dayıyı zorladı.
Kestik. İçinde astarı da var. O da kenevirdenmiş. Aa bak kesiyorsun ama kesik açılmıyor.
Yırtılmıyor bak.
Bak fark ettin mi?
Aa, oha.
Lifin dayanıklılığa bak. Şu an kesebiliyorsunuz ama yaramıyorsunuz ayakkabıyı. Çok garip. İlk defa böyle bir şey duydum. Ah. Oğlum çok garip bir madde lan. Ya ben şey anlam veremedim yani. Normalde mesela deri olsa yırtılıyordu şu an. Yani tabii yırtılıyor. Zor yırtılıyor ama yani. O hayvan gibi asılman lazım.
Ya bir de bitki olunca sanki böyle daha kolay yırtıl.
Köpekler.
Adam diyor her bölüm
Elini kesmiş ayakkabı.
Madem bu arada
yara bandı var abi, ne yapıyorsun kendine?
aynen şimdi bu ara çok yaralandım ya. Tabana bakalım. Madem tabanı konuşuyorduk.
Bu ayrılır. Çat diye gider bu.
Bu arada adamların sitesinin linkini falan hepsini koyacağım. Hani dediğim gibi şansen beğenirsin. Avokado babamız var. Oradan yetiştirdiğimiz avokadolarımızı.
Merak ettim lan. Ne kadar güzel yapmışlar ama siteyi miteyi, bilgiler, detaylar falan çok Avrupa'yı duruyor. Kaç para? 389 lira. Hani 500'dü lan? 428'den inmiş. Ha dur. Bunu merak ediyorum. <laughs> Hayır lan. Link atar mısın? Atayım kardeşim al. Ben Türk markası olunca böyle bir de bir garip bir şey hissediyorum böyle hani. Bir de o kenevirin ne kadar önemli bir bitki olduğunu da biliyorum. Belki algılar değişir. Vay.